Kocaeli'de arkadaşları tarafından darp edilen bir çocuk hayatını kaybetmişti. Dava sona erdi. Mahkeme o davayla ilgili kararını verdi ve iki sanık 8 yıl hapis cezası aldı. Aile bir kez daha yıkıldı bu karar üzerine. Acılı anne oğlumuzun değeri 8 yıl mı sözleriyle tepki gösterdi karara.
15 yaşındaki bir çocuğun hayatı bu kadar ucuz olamaz.
Yürekleri yanıyor çünkü hayatının baharındaki evlatlarını kaybettiler. Zanlıların aldığı ceza ailenin acısını daha da katladı.
8 yıl. Hayvana yapılan saldırılarda bile daha fazla alıyor insanlar ceza.
Korkunç olay 15 Mayıs 2022'de Kocaeli'de gerçekleşmişti. 16 yaşındaki Kıvanç Uman, kız meselesi yüzünden 3 kişiyle kavga etmişti.
Patlat patlat. Yüzüne bak lan yüzüne.
Kıvanç, aldığı darbelerin ardından hastaneye kaldırıldı. Hayata 3 gün tutunabildi talihsiz genç.
Gözü kalmadı, çak artık.
İşte o davanın karar duruşması vardı. Sanıklardan ikisi 8 yıl, biri de 3 yıl 9 ay hapis cezası aldı.
Onlar her zaman katiller. Bu damga onlardan çıkmayacak.
Uman ailesi karara itiraz etmeye hazırlanıyor. Son sözü üst mahkeme söyleyecek.